Efendim geldik benim tadıma. Genel olarak gelinler bence güzel yaptılar bugün. Temiz çalıştılar. Bence iyi de yaptılar ama kayınvalideler maalesef tutturamadılar gelinlerinin tabağını. Tabii ki birazcık zaman geçtiği için ister istemez kuruyor. Bu benim için ama problem değil. Buna göre vermeyeceğim. Biraz et kurumuş ama bence tadı fena değil. Fakat salatayla alınca çok da etin tadını alamıyorum. O yüzden salata yemesem daha iyi bence. Gerçekten güzel. Benim hoşuma gitti. Ama biraz daha birinciye göre biraz daha pişirebilirdi. Yani kızartabilirdi. Ama hoşuma gitti. Bu da güzel. Ki acılı çok severim. Bu daha bir acılı olmuş. Maalesef bir tabağa 1 puan vermek zorundayım. Bir tabağa da 5 vermek zorundayım. Ama yani hepsi de iyi yapmış. O yüzden bir dışında vereceklerimi puanını yüksek tutacağım bugün.
Onur Bey lütfen artık Adana Urfa gibi tabaklara gidip de yani yüksek puan vermeyin, bana verin lütfen. Sizi çok seviyorum, bu puana ihtiyacım var.
Bir, ikinci tabağa 1 veriyorum. Üçüncü tabağa 5 veriyorum. Diğerlerine 4, 4 veriyorum. Yüksek tutuyorum bugün. Çünkü tam zamanında yetiştirdiler. Mutfakları gerçekten çok temizdi. Masaların üstü. 4 4 veriyorum. Önce bir onları açayım. Bakayım hangi geline 4 puan vermişim.
Onur Bey'in adaletine, puanına sonuna kadar inanıyorum. 5'i alacağıma da 5'i vereceğine de canı gönülden inanıyorum ve bekliyorum.
Kaldırdım Ayşe. Ayşe'ye 4 puan verdim. Çok merak ediyorum kime bir puan verdim. Çok üzüleceğim yani ama o da güzel. Birine 1 puan vermek zorundayım. Çok zor bir şeymiş. Bakalım ikinci 4 puan hangi geline gidiyor?
Kaldırdım İlayda. Bu da güzeldi. Ah, 1 ve 5. Ya Ümran ya da Zeynep. İkisinden biri 1 alacak maalesef benden. Ne diyeyim? Yani bu da güzeldi ama bugün çok zorlandım. Bakalım 5 puan hangi geline gidiyor efendim?
Onur Bey Zeynep'in yemeklerini beğeniyor. Onun için de yüksek puan vereceğini düşünüyorum.
Bugün puanlarım iyi ama Onur Bey'den de şöyle güzel bir son dokunuş istiyorum.
Kaldırdım Ümran. Güzel. En azından ikinci günüydü bugün. Bir 5 puan aldı benden. Zeynep de maalesef benden 1 puan aldı. Ama bu da güzeldi. Hepsinin ayrı ayrı ellerine sağlık diyelim.